Saygıdeğer Genel Sekreter, Azerbaycan Milli Meclisi'nin değerli başkanı, APA ülkelerinin değerli meclis başkanları, meclis başkan vekilleri, saygıdeğer milletvekilleri ve değerli delegasyon, hepinizi ülkem adına ve şahsım adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. 14. Genel Kurulu'nu yaptığımız APA Asya Parlamenter Meclisi'nin bu genel kurulunun hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. İnşallah burada ortaya konulacak fikirlerin, yapılacak müzakerelerin Asya ülkeleri arasında dayanışma ve işbirliğini sağlayacak fevkalade önemli sonuçlar doğurmasını temenni ediyorum. Bildiğiniz gibi dünyanın fevkalade zor bir dönemden geçtiğine hep beraber şahit oluyoruz. Bu çerçevede tarihsel olarak Asya ülkelerinin arasında da Asya'da da önemli bir tarihi fırsat penceresi açılmıştır. Asya yeniden yükselişe geçtiği bir dönemi yaşamaktadır. Bu çerçevede APA'nın, Asya Parlamenter Asamblesi'nin Asya'da yükselişe geçen Asya'da yeni fırsatların yakalanması, güven ve istikrar içerisinde işbirliklerinin ve ortak çalışma zemininin temin edilmesi bakımından fevkalade değerli bir platform olduğunun altını çizmek isterim. Bu anlamda APA aslında Asya'nın yükselişine katkı sağlayacak, bu anlamda bu yükselişi artıracak ve Asya'da ortaya çıkabilecek işbirliği ve barış imkanları üzerinden küresel barışı sağlamaya katkı sunacak fevkalade önemli, çok taraflı bir parlamenter asambledir. Bu çerçevede APA'nın bünyesinde parlamenter diplomasinin de bütün imkanlarından istifade ederek inşallah bu hedefe ulaşmak Asya Parlamenter Asamblesi'nin ortak amaçlarından birisi olmalıdır. Bu çerçevede Türkiye olarak 2019 yılından itibaren gerçekleştirmeye devam ettiğimiz yeniden Asya yaklaşımımız dolayısıyla gelişmekte olan ve fevkalade büyük fırsatları ve riskleri aynı zamanda bünyesinde taşıyan yeni uluslararası ilişkiler zemininde Türkiye'nin Asya ile irtibatına, Asya ile ilişkisine fevkalade büyük önem atfetmekteyiz. Bildiğiniz gibi esasında Asya medeniyetin doğduğu yerdir. Asya, Avrupa henüz aydınlanmayı yaşamadan çok öncesinden her alanda ileriye gitmiş. Bilimde, inovasyonda, yenilikte, teknolojide ileriye gitmiş fevkalade büyük medeniyetler beşiği olan bir kıtadır.
Bu özelliğinin Asya'ya tarihsel olarak büyük bir sorumluluk yüklediğinin de farkındayız. Bunun için imkanlarımızı geliştireceğiz. Aramızdaki işbirliği, dostluk ve fırsat imkanlarını artıracağız ve böylece önümüzdeki dönemde Asya'nın dünyada yeniden yükselen bir yıldız olmasını hep beraber temin edecek çalışmaların içerisinde olacağız. Değerli dostlar, değerli parlamento başkanları ve milletvekili arkadaşlarım, bu çerçevede bu dönemde gerçekleştirilen Asya Parlamenter Asamblesi toplantısının tarihi bir dönemin öncüsünde fevkalade önemli olduğunu ifade etmek isterim. Büyük bir vukufiyetle bu görevi yürütecek olan Azerbaycan Milli Meclisi Başkanı değerli dostum Sahibe Gafarova hanımefendinin inşallah aldığı bayrağı çok daha yukarıya taşıyarak ülkelerimiz arasında, parlamentolarımız arasında ve parlamenterlerimiz arasında işbirliğini de artıracak çalışmaları gerçekleştireceğine eminim. Hep birlikte kendisine destek olarak bu faaliyetlerin daha ileriye götürülmesi için yardımcı olacağız ve önümüzdeki dönemde Asya ülkelerinin işbirliği ve dayanışmasını en yüksek noktalara kadar çıkaracağız. Bu dayanışmaya dünya barışının ihtiyacı olduğunu ifade etmiştim. Özellikle yaşadığımız dönemde bölgemiz başta olmak üzere Asya'nın da önemli birçok yerlerinde maalesef çatışma alanlarının var olduğu, bu çatışma alanları üzerinden hem bölgesel çatışmaların hem de bunların üzerinden küresel rekabetlerin ve düşmanlıklarının fitilinin ateşlenmesinin müsait olduğu bir dönemdeyiz. Bu çerçevede bizim üzerimize düşen şey güven ve istikrar gibi iki kilit sözcük üzerinden dış politikamızı, uluslararası ilişkilerimizi inşa edebilmektir. Yaşadığımız bu sıkıntılar eğer çözülemezse, bölgede ve dünyanın birçok yerindeki çatışma alanları eğer sorunlar çözülemez, karşılıklı rıza ve müzakereye bağlı olarak bu sorunların çözümü için adımlar atılamazsa, korkarım ki önümüzdeki dönem dünyada çok daha büyük türbülansların var olacağı yeni bir dönemi de işaret etmektedir. Sadece bizim yakın coğrafyamızda yaşadığımız iki önemli çatışmanın altını çizmek isterim. Bunlardan birisi Rusya ile Ukrayna arasındaki devam etmekte olan savaş. Şimdiye kadar on binlerce insanın öldüğü, Şehirlerin yıkıldığı, köylerin, kasabaların yerle bir edildiği, büyük bir insani felaketin yaşandığı Rusya-Ukrayna krizi öyle görünüyor ki sadece Rusya ile Ukrayna arasında bir savaş değil, Rusya ile topyekün Batı arasında bir savaş olma niteliği taşımaktadır. Bu özellikleriyle eğer Rusya ve Ukrayna krizi çözüme kavuşturulamazsa bunun bir küresel çatışmanın da fitilini ateşleyeceği aşikardır. Türkiye olarak başından itibaren Rusya-Ukrayna krizinde hem Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü sonuna kadar savunduk, hem de bir an evvel her iki tarafın kabul edebileceği adil ve kalıcı bir barışın temin edilmesi için üzerimize düşen sorumlulukları yerine getirdik. Devam ediyoruz. Bu sorumlulukları yerine getirmeye de devam ediyoruz. Esir takasının gerçekleştirilmesi ve Karadeniz'de tahıl koridoruyla dünya gıda piyasalarında olağanüstü fiyat artışlarının önlenmesinde Türkiye hayati bir rol oynamıştır. Bu çerçevede Rusya-Ukrayna savaşının ümit ederiz ki, temenni ederiz ki en kısa sürede kalıcı ve adil bir barış yoluyla çözülmesi insanlığın hayrınadır. İkinci temel çatışma alanı ise maalesef 5 aya yakın bir süredir Gazze'de devam eden büyük insanlık dramıdır. Esasında söylenildiği gibi mesele 7 Ekim'de başlamış değildir. Ta 1948'den itibaren ve hatta 1967'den itibaren maalesef bu meselenin içten içe yandığı, içten içe büyütüldüğü bir süreç yaşanmıştır. Filistinliler köylerinden, kentlerinden uzaklaştırılmış, birçok yere işgalci Yahudiler yerleşimci olarak yerleştirilmiş, köyleri, kentleri yok edilen insanların bir kısmının da hayatla irtibatı koparılmıştır. En son Gazze'de devam eden bu büyük insanlık suçu maalesef insanlık tarihinin en ağır imtihanlarından birisidir. 30 bini aşkın insan, bunların %75'inin kadın ve çocuk olduğunu bildiğimiz 30 bini aşkın insan göz göre göre dünyanın gözü önünde katledilmiştir. Dahası Gazze şeridini tamamıyla kuşatan Netanyahu ve çetesi orayı kuşatmakla kalmamış, canlı hareket eden ne varsa hepsini ateş edip yok ederek büyük bir insanlık suçunu işlemeye devam etmektedir. Bu çerçevede Asya Parlamenter Asamblesi de başta olmak üzere bütün uluslararası kuruluşların bu insanlık dramına sessiz kalmamasını temenni ediyoruz. Esasında İsrail içinde, Filistin içinde Güney Afrika'nın müracaatıyla Lahey Uluslararası Adalet Divanı'nda başlayan mahkeme safahatıyla birlikte yeni bir dönem başlamıştır. Aslında açık söyleyeyim, dünya siyaseti içinde yeni bir dönem başlamıştır. Bu dönemle birlikte dünyada hak, adalet, insaf ve vicdan arayışı içerisinde olan insanların artık yeni bir yol arayışı içerisinde olduğu aşikardır. Hükümetlerin bir kısmı Gazze'de işlenen soykırıma varan büyük katliama sessiz kalsa da dünya halkları sessiz kalmamış, Washington'dan Londra'ya, Paris'ten Brüksel'e kadar birçok başkentte milyonlarca insan sokağa dökülmüştür. Artık insanlar bu canavarın durdurulmasını, insanlık suçlarını bilerek, isteyerek işleyen bu mekanizmanın durdurulmasını talep etmektedir. Bunun için her türlü fırsatı ortaya koymak ve Gazze'de yaşanan bu büyük insanlık suçunu önlemek mecburiyetindeyiz. Ne yazık ki bunu önlemek için mücadele eden başta Birleşmiş Milletler'in mültecilere yardım kuruluşları başta olmak üzere birçok kuruluşta yine Netanyahu ve çetesini destekleyen ülkeler tarafından, güçler tarafından engellenmiştir. Şu anda çok daha tehlikeli bir noktaya bu sürecin geldiğinin altını çizmek isterim. Bunu da hem kendi adıma, ülkem adına hem de Asya'daki bütün siyasi görüşler adına ortak bir çaba olduğuna inanıyorum. Bildiğiniz gibi İsrail'in başbakanı şu anda refah kapısına sıkıştırılmış olan yaklaşık 1,5 milyona yakın Filistinlinin orada da üzerlerine bombalar atıyor ve dünyaya meydan okuyarak diyor ki bunları oradan da silip atacağız. Böylece yeni bir insanlık suçunu işlemeye devam edeceğini dünyanın gözünün içine baka baka ifade ediyor. Buna karşı değerli dostlar, sevgili parlamenterler, değerli meclis başkanları, buna karşı insanlığın ortak vicdanı harekete geçmiştir ama sonuç almak için çok daha güçlü mücadele etmemiz lazım. Bu Uluslararası Adalet Divanı'ndaki ara kararla birlikte ortaya çıkan durum yeni bir fırsattır ve ümit ederiz ki arkasından Uluslararası Savaş Suçları Mahkemesi'ndeki yargılamanın başlamasıyla insanlık bu ayıptan hiç olmazsa bir miktar kurtulabilecektir. Son olarak şunu söylemek isterim. Gerek Ukrayna, gerek Filistin'de devam eden bu mücadeleler bize bir şey daha öğretiyor. Gözümüzün içine soka soka gerçeği yüzümüze haykırıyor. Şu anda dünyadaki küresel sistem hiçbir sorunu çözebilme yeteneğine sahip değildir.
Dünyadaki uluslararası sistem sadece güçlünün sözünün geçtiği, zayıfın ise ezilmeye devam ettiği bir uluslararası yapıyı oluşturmaktadır. İşte önümüzdeki dönemde hep beraber çalışarak inşa etmemiz gereken yeni bir alan ise yeryüzünde barışı, adaleti, insanlığı, ülkelerin eşit egemenliğini ve halkların arasında hiçbir ayrımcılık gözetmeksizin, hiçbir insani hiyerarşiyi göz önünde bulundurmaksızın bütün insanlığı eşit gören yeni bir anlayışı inşa etmek zorundayız. Açıkçası yeni bir Birleşmiş Milletler'e, yeni bir küresel barış mekanizmasına ve dünyayı yeniden insanların eşitliği prensibi içerisinde barış çerçevesinde bir araya getirebilecek uluslararası bir anlayışa ihtiyacımız vardır. Buna dünyanın gücü yeter. Buna insanlığın gücü yeter. Buna mazlum milletlerin ve gönlü zihni mazlumlardan yana olan insanların gücü yeter. İnşallah Asya Parlamenter Asamblesi bir taraftan Asya ülkeleri arasında işbirliği ve dayanışma zeminini oluşturarak, diğer taraftan da küresel ölçekte barışı ve adaleti ortaya koyabilecek fikirleri üreterek insanlığa büyük hizmet edecektir. Bu duygularla hepinizi en içten, en kalbi duygularımla selamlıyorum. Türkiye'nin ve Türk milletinin selam ve sevgilerini her birinize, sizlerin şahsında her birinizin ülkelerine ifade ediyorum, halklarınıza ifade ediyorum. Bu toplantının hayırlı, uğurlu, bereketli olmasını diliyorum. Bir kez daha değerli Sahibe Gafarova hanımefendiye üstün başarılar diliyorum. Usul gereği tokmak bizdeydi, başkanlık tokmağı. Şimdi onu kendisine takdim edeceğim. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum.